Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber günlüklerimi tanıtıyorum. Bazıları günlük, bazıları defter olduğu için şuradan bir like atın. Şuradan da bir beğenin yani. Abone olun. Her başlıyoruz. İlk öncelikle böyle bir günlüğüm var. Şöyle gösteriyorum. Kokulu günlükmüş. Anahtarını hemen alalım. Ay. Hemen böyle ilk öncelikle içer... Ben bunu açıp geliyorum. İçerideki sesler için özür dilerim. Evet arkadaşlar, açtım. Sanırım kokuyormuş. Tam ortasından açacağım. Şu mis gibi kokuyor. Keşke size koklatabilsem. Öyleyse ben bunu kapatıyorum ve diğerini açıyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu açma alanını buldum. Fakat sizlerle açmak istediğim için ama tabii ki açmak açarken zorlukları var. Hemen alt kata yollayalım. Tamamdır. Açıyoruz. iki, bir. Sesler duydum. Böyle. Bu da şuradaki şey gibi dört B sınıfı. dört şubem B ve dörde gidiyorum. Wow. Bunlar çıkmıyormuş. Çünkü onlar kağıt değilmiş. O zaman diğer hediyem. Evet arkadaşlar, diğer hediyemiz. Bu arada bunu cidden hiç açmadım. Açmak hiç istemiyorum. Çok güzel olduğu için kıyamıyorum. Burada burada bir şeyler var. Güzel. Ay tövbe. Hemen açalım şöyle. Arkadaşlar çıkmıyor işte. Buna gıcık oluyorum ben. Ben Türkçe, sosyal İngilizce. Ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, getirdim. Bu arada bunu başlattım videoyu. Bunlar falan varmış. üç, iki, bir. Vay. Canına bir dakika, şöyle yapmak istiyorum. Arkadaşlar bunların hepsi bu arada skater. Skater. Arka sayfası. Cidden bu bu arada Türkçe defteri olarak da kullanılabilir. Ay.
Ortalığı yırttım. Bu ne? Love size gelsin bu love. Buralarda tasarım falan yapacağım sanırım. Buraya da bir şey çizerim. Böyle işte arkadaşlar, defterimiz bu şekil. Burada şekiller var. O zaman bugünlük videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı da unutmayın.